Evet arkadaşlar, bu hareket parking leg press. Parking leg press. Bu parklarda bu hareketi yapmazsanız bacaklarınız gelişmez. Hemen diğer harekete geçiyoruz. Evet. Süratle diğer harekete geçiyoruz. Evet. Parking bicycle. Kendine hayrı yok. Bu hareketi yaparsanız arkadaşlar kalça kaslarınızda müthiş gelişim sağlarsınız. Ama muhakkak parktaki bisiklette yapın. Boşa dönüyor la bu. Evet, hemen geçiyoruz arkadaşlar. Air Walker. Evet, bu hareketi yaparsanız arkadaşlar iç bacak, dış bacak, orta bacak ve full body yapmış olursunuz. Kollar da çalışıyor sevgili dostlarım. Müthiş bir hareket. Bu hareketi tavsiye ediyorum size. Parklarda, bahçelerde, parklar, bahçeler müdürlüklerinde müracaat ediniz. Hemen buraya geliyorum. Oh, donumu çekeyim, donum düştü. Evet arkadaşlar, burada da bunu yapmazsanız kol kaslarınız hayatta gelişmez. Mümkün değil. Hem tersi hem düze yapacaksınız. Arada bir de squat yapacaksınız. Evet. Hemen geçtik arkadaşlar. Bu hareketin adı Twister Slip Cycle. <laughs> Twister Slip Cycle hareketinde bel kaslarınız incecik olur ama parkta yapacağım bu hareketi. Evet, bu şekilde uyguluyorsun. Hemen geçiyoruz. Sevgili dostlar, hemen geçtik. Evet. Evet, hemen burada da addüktör abdüktör çalışması. Bu hareketi yaparsanız arkadaşlar iç bacak, dış bacak, orta bacak komple tahribatta bulunursunuz. Müthiş bir hareket. Ben bu hareketi parklarda 10 çarpı 25 tekrar uyguluyorum. Boom.